Tek fazlı transformatör örneklerini devam ediyoruz. Ee, burada soruda on K V A'lık bir transformatör veriliyor. Ee, tabii ki soruda mantel tipi transformatör olduğu ifade edilmiş fakat bizim eşdeğer devremiz açısından e, tek fazlı transformatörde bu soruya özgü olarak çok fazla bir şey değişmiyor. E, transformatör gerilimi küçülten, düşürücü bir transformatör. bin volt iki yüz yirmi volta düşürülüyor arkadaşlar. elli hertzlik şebeke frekansında çalışıyoruz ve e, transformatörün e, orta bacağındaki manyetik akının sıfır nokta sıfır bir Weber olması istenmiş. Bu şartlar altında primer ve sekonder sargılarının sarım sayısını ve bir sarıma karşılık gelen gerilim değeri istenmiş. Daha sonra e, eğer sargı akımlı, sargı akım yoğunluğu dört amper bölü milimetre kare ise iletken kesitlerini ve e, mıknatıslanma eğrisinin e, doyma başlam, doyma başlamadan önce, yani lineer bölgedeki e, manyetik indüksiyon bir nokta yirmi beş ise demir kesitini, e, bir nokta yirmi beş Weber bölü milimetre kare ise demir kesitini hesaplamamız istenmiş. E, ders notlarını e, kontrol ederseniz arkadaşlar, e, endüklenen gerilimlerin efektif değerlerini e, burada gördüğümüz bağıntıları kullanarak hesaplayabiliyorduk. Primer efektif gerilimi, sekonder efektif gerilimi. Frekanslar eşit, manyetik akı ortak, e, dört nokta kırk dört sabit. Sadece dikkat ederseniz N bir ve N ikiye bağlı, yani gerilim sarım sayılarına bağlı olarak dönüşüme uğruyor. E, bu denklemler bize bunu gösteriyor. Şimdi e, primer geriliminin bin volt olduğunu e, biliyorum. E, denklemi yazdığım zaman arkadaşlar e, sarım sayısını dört yüz elli bir bulurum. Benzer şekilde sekonder sarım sayısı ise N iki olarak e, hesaplanmıştır. Devam edelim. E, primer gerilimi bin volttu arkadaşlar. bin volt dört yüz elli bir sarım için bin volt. E, bir sarım için bin volt bölü dört yüz elli birden iki nokta yirmi bir volt bölü sarım elde ederim. Esasında bu sekonderde de aynı olmak zorunda. Çünkü e, gerilimi belirleyen arkadaşlar sarım sayısı. Yani bir volt, e, bir sarım için e, sarımın üzerindeki gerilimin farklı olmaması gerekiyor. E, sekonder sarım başına gerilim ise iki yüz yirmi bölü doksan dokuz. doksan dokuz olarak bulmuştuk sarım sayısını. Oradan iki nokta yirmi bir volta e, ulaşıyoruz.
E, akım yoğunluğu verilmişti B şıkkında dört amper bölü milimetre kare. İletken kesitlerini bulalım arkadaşlar. E, transformatörün gücü on K V A ve bu soruda belki soruda e, bir yerlere yazmamız gerekiyordu. E, verimi dikkate almıyoruz. Yani verimin yüzde yüz olduğunu varsaydığımızda e, S bir yani primer görünür gücü eşittir. E, primer salgı gerilimi çarpı primerden geçen akım. E, zaten güç belli arkadaşlar. Güç belli. on bin, on bin volt amper bölü bin volt. Primer akımı on amperdir. E, dört amper yani bir milimetre karede e, dört amper geçtiğini soruda vermiş. Yani akım yoğunluğu dört amper bölü milimetre kare ise on amper demek ki iki nokta beş milimetre kareden geçmelidir. Benzer yaklaşım sekonder için de geçerli. Yine e, gücün, e, yani daha doğrusu verimin yüzde yüz olduğunu, kayıpların ihmal edildiği bir durumda e, bu sefer sekonder akımı arkadaşlar kırk beş nokta kırk beş amper bulunur. E, primer gerilimi küçültü, e, küçülüyor sekonderde. Aynı, aynı şekilde sekonder akımı e, primere göre büyümesi gerekiyor arkadaşlar. Aynı oranda. Neticede sekonder telin kesiti daha büyük çıkıyor. Çünkü daha büyük bir akım e, geçecektir sekonder devresinden. Ve son olarak mıknatıslanma eğrisi e, yani ma- manyetik malzeme e, doymaya gitmeden e, yani lineer bölgede, doğrusal bölgede çalıştığımızı varsayıyoruz. E, manyetik akı eşittir manyetik indüksiyon çarpı kesitten. E, burada bize demek ki seksen santimetre karelik bir e, nüve kesiti, bacak kesiti gerekiyor. Evet, bu soruyu da e, böylece tamamlamış olduk arkadaşlar. E, şimdi bir sonraki örnekte görüşmek üzere.